Sekreter Sel'e hoş geldiniz.
Alo.
İyi günler.
İyi günler.
Ben ilandan aramıştım da sizi beyefendi.
Ne ilanı?
Şey atmışsınız, sahibinden çapa makinesi atmışsınız ya.
Hı.
Evet.
Aynen doğru.
Kaç model bu?
2016 model.
2016.
Aynen.
170 milyar demişsiniz.
Aynen. Fiyat düşürebilirsen indirim yapabiliyoruz yani.
Ne kadar indirim yapabiliyorsunuz?
Yani 160 falan olabilir yani sizin için. Bakan alır işte. Sizin teklifiniz ne?
Ya zaten onun şu an sıfırları 160'tan başlıyor beyefendi. Sizin yanlışınız olmasın.
Bu çaba tertemiz ya. Biz çaba yapmamışız yani.
2016 model değil mi?
Aynen.
Anladım. Peki tekerlek durumları, koltuk falan nasıl? İyi mi durumu? Yol.
Oldu biraz güneşe yanmışlar. Çok güzel yapmışlar vardı. 63 lira var.
Hmm. Peki hiç, hiç RKF falan yaptırdınız mı?
Ön tekeri sağlam.
Motor hiç açıldı mı?
Motor açılır.
Sorun neydi? Neden açıldı peki?
Ya, açılmadı açılmadı.
Beyefendi siz müsait değilseniz ben sizi 2 dakika sonra arayayım mı? Şu an bir müsait değilseniz ben sizi 2 dakika sonra arayayım mı? Şu an bir müşterim geldi de.
Tamam.
2 dakika içinde ben sizi arayacağım.
Tamam. Tamam. Tamam.